Merhabalar, bugün size yaptığım polis çakarını, aslında bu polis çakarını göstereceğim. Polis çakarı nasıl yapılır? Yani bir kere yani kapanıp açılma, yani flip flop devresidir değil mi? Asıl mantığında. Bu devreyi şu şekilde yapıyorum. Yaptım. 3 tane MOSFET'imiz. 3 tane MOSFET, N-channel bir MOSFET. Gördüğünüz gibi IRF 44N MOSFET. Yani buna bağlayabilirsiniz. Bayağı yüksek bir LED. Mavi, beyaz, kırmızı. Yani bunda 3 tane ben koydum. Bu ortada yanan beyazı da kontrol edebiliyoruz. Bu Arduino tabanlı. Arduino ile çalışıyor tabii ki de. Arduino'nun açılıp kapanma, yani bu flip-flop devresi yapmış gibi bir şey yani. Ama mantığında çok farklı şeyler de ekledim ben buna. Mesela düğmeye bastığımızda komut değiştiriyor ve mesela birkaç tane komut ekleyip buna düğmeye bastığımızda yanıp yanıp sönen, yani 5 kere yanıp sönüyor. Diğeri de 5 kere yanıp sönüyor ama beyaz yanmıyor mesela. Onu ayarlayabiliyoruz. Şimdi Arduino'yu takıp göstereyim bir de. Evet, Arduino'ya da bu şekilde bir tane referans olsun diye bir tane sadece bir pin bağladım. Şu şekilde bağladığımızda, Arduino'ya güç verdiğimizde, aslında Arduino'ya değil, Arduino'ya kodu attıktan sonra bu ledleri bağlamak gerekiyor. Yaptığım devrede buradaki soketten enerjiyi verdiğimizde çalışıyor. Bu şekilde kodu göstereyim. Kodları bulabildim ama yani bayağı önceden yaptığım için bu zaten bu kanaldan önce attıklarımı şimdilik çektim. Gördüğünüz gibi kodlar bu şekilde. Butonu tanıttım işte. LED'lerin pinlerine bu şekilde. Bu butona basıldığında butonu high, yani açık konuma getiriyor. Bu da butonu ikinci basışımızda, bu birinci basışımızda, yani bu olacak. Yani butona basarsak da bu kodlar aktif olacak. Yani bu kodlar aslında şey gibi düşünün. Bir nasıl diyeyim, ne denir ona artık, tekrarlayan komut yani bu Yazdığınız komuta göre ledlerin senkronizasyonu, yani yanması, açılıp kapanması bu şekilde oluyor. Yani düğmeye bastığımızda bu kod tekrarlanıyor. Düğmeye bas diğer, yani değiştirmek için düğmeye bir daha bastığımızda bu komutlar, pardon, bu komutlar devreye giriyor. Bunu atmayacağım. Şu şekilde videodan bakarsanız yapabilirsiniz. Evet, iyi günler. Yani arada cümleleri bir araya getiremiyorum. Yani pek video atmadığım için zaten. Yani bunun şeması da aslında çok basit. Dimlek artı eksi uçları falan MOSFET'e bağlı. Yani MOSFET mantığıyla çalışıyor. Zaten gördüğünüz gibi hiçbir bağlantıyı da bantın altından da yani bir bağlantı, aşırı bir bağlantı yok. Evet. İyi günler.